Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kiwi markasının sabunluğunu inceleyeceğiz. Hareket sensörlü bir sabunluk ve burada görmüş olduğunuz gibi bilgilendirmeler yazıyor ve kutu içeriğimizde de bu şekilde gösteriyorlar. Gerçekten bu şekilde köpük veriyor mu ona bakacağız. Hızlı bir şekilde kutuyu açalım. Ben az önce açmıştım. Tekrardan paketledim mecburen ve tekrardan açıyorum arkadaşlar. Şimdi kutumuzdan ürünümüz çıkıyor ilk etapta. Bizi karşılıyor bu şekilde. Şurada on off butonu bulunuyor. Burada haznemiz mevcut. Buradan dolduruyoruz. Birazdan göstereceğim bunları. Dezavantajını da göstereceğim. Bir dezavantajı var ve bu muhtemelen kronik bir sıkıntı. Kapakla ilgili değil bu arada. Birazdan göreceksiniz. Şimdi şöyle ürünümüzün içerisinden şöyle bir şişe çıkıyor. Bu da zaten sabunla suyun deterjanını ölçmek için görmüş olduğunuz gibi. Birazdan yapacağız zaten. Hepsini göreceğiz. Bir adet tornavida çıkıyor. Tornavidanın neden çıktığını birazdan göstereceğim ama keşke çıkmasa daha iyi diyeceğimiz bir durum. Tornavidanın ağzı şu şekilde, yıldız küçük gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle evet görebilirsiniz. Şimdi bunu da koyduk kenara. Kitapçık çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bilgilerini paylaşıyor ve 4 adet en büyük özellik kalem pil çıkıyor. Küçük böyle ince pillerden. Şimdi kutuyu vesaire her şeyi bir kenara alıyorum. Ürünün size öncelikle dezavantajını gösteriyorum. Arkadaşlar şu ürünümüzün kapağı şurası şu şekilde takılıyor. Nedenini size şöyle söyleyeyim. Şurada lanet olasıca bir vida var. Görmüş olduğunuz gibi hala da vida çıkmadı. Bakın bununla denedim. Bununla denedim. Ve kendime ait şunun ucuyla denedim. Bıçağın ucuyla ve bir tane daha tornavidam var. O şu an burada yok. Onunla denedim, olmuyor. Bu arada bunlar da muhtemelen kronik sorun. Çünkü bizimkilerin evinde de var. Bu benim kendi evimde aldığım bir ürün. Ben bunu bilerek aldım. Bu arkadaşlar çıkmıyor. Diğer 3 tane daha ürün inceledim. Yani aldık bunlardan diğer eve. Üçünde de aynı kronik sorun. Bu vida çıkmıyor ve bunu kırıyorsunuz. Ha belki çok usta birisi, bu işlere eli yatkın olan birisi çıkartır ama biz çıkartamadık. Şimdi şöyle gösterelim. Şunu şuradan bir çekelim. Burayı da mahvetmeden. Şimdi şurada sabunum var. Sabun ve suyla birlikte hemen yapacağım ama onun öncesinde kalem pilleri bir açalım arkadaşlar. Şimdi kalem pillerini bir takayım. Bu arada altına su gelmiyor. Gelse de öyle hani problem yaşatmıyor. Denedik çünkü. Şunları bir kenara alayım. Kalem pillerinin de nasıl takıldığını görün arkadaşlar. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, diğerini de açayım hemen.
Hop, uçtu. Şimdi göreceksiniz zaten sensörünün çalıştığını. Bu arada güzel bir ürün. Şu vidalama işi olmasa, vidalama problemi olmasa gerçekten güzel bir ürün diyebilirim. Şu an açıldı. Bakın ışığı yandı altta. Şurada bir ışık yandı. 10 diyorum. Off diyelim. Bak off dedim, şurada ışığı yandı. Şu an kapalı. Şimdi haznemizi şuradan açıyoruz arkadaşlar. Buradan doluyor. Bayağı da uzun süre gidiyor, onu söyleyebilirim. Şimdi ürünümüzü şöyle kenara alalım. Şuraya kadar sabun dolduracağız. Şu kısma kadar sabun dolduracağız arkadaşlar. Hemen sabunumu şuradan çıkartıyorum. İnşallah buralara dökmem. Şöyle bakarak da dökeyim yavaş yavaş. Bakalım gerçekten köpük verecek mi bizlere? Onu merak ediyorum. Ya vereceğini muhtemelen verecektir ama gene de tabii insan merak ediyor ve yanlardan taşırdım birazcık. Şimdi bakalım ölçümüze. Ya ölçü hemen hemen aynı, gördünüz mü? Bakın ölçü şurada. Şimdi dik tutamadığım için kameranın açısından şu an ölçümüz okey. Şimdi bir de şuraya kadar su koyacağız. Onu da koyayım hemen. Bu arada masayı da şişirmek istemiyorum. Ağaç bir masa, su aldığında vesaire şişedebilir. O yüzden dikkatli döküyorum ama tabii ne kadar da dikkat etseniz dökülüyor. Birazdan masayı sileceğim mecbur. Şimdi şöyle koyduk. Evet, masanın da içine ettik diyebiliriz. Şunları daha koyalım. Şimdi ürünümüz gerçekten güzel bir koku verdi zaten. Şimdi ben bu ürünü bakın yarı şampuan, yani yarı el sabunu yarı şeyle şöyle bir çalkalıyorum. Bu hale geliyor. Çalkaladıktan sonra hemen şöyle yapalım. Ellerim de sabunlandı bu arada. Ürünümüzün şuraya alıyorum ve sizin gözünüzün önünde ürünü döküyorum haznesine. Gerçek mi yalan mı birazdan görmüş olacağız. Şöyle iyice boşalttım. Böyle sabunları kaldı birazcık. Aslında çok çalkalamak gerekiyor. Şöyle 10 dedim, ışığı yandı. Şimdi hazır mısınız? Bir kere köpük geldikten sonra bırakacağım zaten. Kapatacağım direkt. Elimi altına koydum. Evet, boş geldi. Bir daha. Şu an vermiyor. Yavaş yavaş geliyor. Muhtemelen ilk olduğu için. Şöyle bir bakalım. Haznesini kapatmamışız. Ondan olabilir mi? Bir daha deneyelim. Şöyle kapatalım. Çektim. Evet. Şöyle, bu arada ölçüyü yanlış yapmış olabilirim. Böyle bir köpük verdi ama muhtemelen suyu az gelmiş olabilir. Şöyle yapacağım. Suyunu biraz daha koyacağım içine. Yani bunun ölçüsünü ayarlamak problem arkadaşlar. Hani ben tahmini ayarlamıştım. Şöyle biraz daha koyuyorum.
Aslında çalkalamak gerekiyor birazcık. Çalkalamadığımız zaman böyle problem oluyor. Ellerim hep bu arada sabun oldu. Bir video uğruna neler yapıyoruz. Evet, yani bu sefer de sıvı oldu. Şöyle biraz çalkalayacağım. Çalkaladım. Evet, bu sefer de bayağı sıvı oldu arkadaşlar. Evet, videomuz fail oldu. Beceremedik. Ölçüsünü siz ayarlarsınız. Çünkü nedenini söyleyeyim. Şunun dibinde kalmış arkadaşlar. Ondan dolayı normalde efsane köpük veriyor. Ben tabii bunu şimdi boşaltıp yeniden yapacağım ama bakın bu da bir sabun sonuçta. Problem değil, veriyor yani. Videomuz bu kadardı. Markanın satın alma linkini de aşağıya koyuyorum. Almak isterseniz alabilirsiniz. Görüşmek üzere.